Hepsini büyük şehre götüreceğiz. Şimdi bu büyük şehre geçti. Ama biz burada ne gerekiyorsa biz bastırırız Allah'ın izniyle. Elimizden geleni de göletle alakalı yaparız.
İnşallah hayırlısı olur.
Ya Çukurköy'e yaptık. Akdoğan'a yapıldı. Akdoğan muhtar da burada değil mi? Muhtar da burada. Hisarlı'ya yapıldı. Sekerman'a yapıldı. Çine'ye yapıldı. Yaparız Allah'ın izniyle yani.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hani onlar da hep bizim akrabalarımız falan yok. Öyle hani kardeşimiz değil ya da ben o köylü değilim ama ihtiyaç olan su tutar raporu verilen her yere biz bu hizmeti getirdik. İnşallah bundan sonra da getiririz. Bu konuda gönlünüz rahat olsun. Şimdi kitapçıkla başladık ya, o şekilde devam etmek istiyorum. Burada gördükleriniz hep bizim yaptıklarımız. Hani yüz altmış beş sayfalık bir kitap. Almanya'dan getirdiğimiz itfaiyesi de burada var. Ambulans da var. Ben geldiğimde Geyve Belediyesi'nin çöp kamyonları yürümüyordu arkadaşlar. Başkan olduk, partiye çağırdı arkadaşlar. Şimdi meydanlarda demedik mi hükümetin adamıyız, biz bu işleri yaparız. Seçim oldu, belediye başkanı olduk, partiye çağırdılar, toplandı. yirmi tane yönetim kurulu üyesi var bende. sekiz tane meclis var, il geneller de var. Hepsi bir ağızdan soruyor. Ya başkanım bu çöp işi ne olacak? Ya ne olacak? Kamyonlar yürümüyor, bir çare bulacağız. Ertesi hafta gene toplantıya gidiyoruz. Ya başkanım bu çöp işi ne olacak? Ya üç ay bizim çöp işi bitmedi. Hemen gittim İstanbul'dan bir Güngören Belediye Başkanı'ndan, kulakları çınlasın gene aday. İnşallah Allah yolunu açık etsin. Bana bir kamyon verdi de Geyve'de çöp toplamaya başladı. İşçi maaş alamıyordu biz geldiğimizde. Her taraf hacizli. Mezarlıkta yatan ölülerimiz bile rahat yatmıyor bizim, haberiniz olsun ha. Bak Geyve Belediyesi'nde o da hacizli. Artık tükenmiş belediye, batmış bitmiş, son raddeye gelmiş. Allah nasip etti, gelince dedik ki tamam, hemen kolları sıvadık, bismillah. Aynı belediye yönetmekle sizin evi yönetmeniz gibi bir şey, benim soba dükkanı yönetmem gibi bir şey. Ayda on lira gelirim var da on beş lira para harcarsan ne olur? Babandan bıraktığın tarla da gider, batarsın gidersin. Elde avuçta yok, millete dağıtıyorlar. Ama hangi millete? İhtiyacı olana falan değil ha, bilin. Şimdi ben bildiklerimi size anlatsam şaşırırsınız. Murat bunlar doğru mu dersiniz? Bunları yapanlar da beddua okursunuz. Beddua okumayın diye anlatmıyorum. Kimlere bu belediyeden neler verilmiş? Hakkı olana değil bak. Şimdi devlet diyor ki garibanına, garibanına, düşkününe bak diyor.
Başkanım anlat ki gerçek yüzleri ortaya çıksın.
Devletin böyle...
Başkanım gariban zaten oraya gelemez ki.
İşte mesele orada hacı. Şimdi biz dedik ki kardeşim, aynı burayı kendi dükkanımız gibi yöneteceğiz. Bismillah dedik, başladık. O niyetleri iyi olunca Allah da yardım etti.
İnşallah.
Mesele yok. Milletin de hayır duası arkamızda. Hemen başladık. Araçları yenilemeye başladık. Ya kırk bir milyon lirayla, eski parayla kırk bir trilyon liraya Pamukova ile Geyve arasında bağlantı yolu yaptık. Şimdi bundan sonra Bekir Tüccar da burada. Bak Bekir neredesin? Dışarı çıkmış. Şimdi buradan nereden mal çıkıyor? Çine'den mal çıkıyor. Artık o yoldan doğru gidecek inşallah. Pazara. O yoldan geçtiniz mi bilmiyorum. Yaylaktan mantar mı almaya geldi adam? Aldığı mantarı götürecek kardeşim. O yoldan pazara erken yetiştirecek. Yol medeniyet. Sakarya'nın ikinci büyük yatırımı. Bak Geyve'ye bir doğalgaz getirdik. Ben ilçe başkanlığı yaptım bu partide. Çarşıya çıkıyoruz, meydana gidiyoruz. Sene iki bin beş. iki bin beş. Belediye başkanı pankart asmış. Geyve'mize doğalgaz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Ya doğalgazın ihalesini iki bin onda yaptık vallahi. iki bin beşte nasıl Geyve'ye doğalgaz gelecek? Musluklardan doğalgaz akıyor dediler. Yörükler Mahallesi'ne pankartlar asılmış. Ben onu görmedim de oraya da asılmış. Hayırlı olsun doğalgaz geldi diye. Yok öyle bir şey. İnsanlarımızı kandırmak gibi bir hedefimiz yok bizim. Biz buraya ciddi anlamda hizmet yapmaya geldik. Dedik ya niyet iyi olunca bu işin gerisi de geldi. Geyve doğalgazı kazandırdık. Yaptığımız bir hayvan pazarının maliyeti dört yüz on dört milyar. Konutlarından tutun da derenin ıslahına kadar, ambulanslarından. Ya Geyve merkezde tuvalet yoktu pazar yerinde, hatırlıyorsunuz değil mi?